Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annem ıspanak topluyor, haberi yok. <laughs> Nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Ispanak topluyoruz.
İyi yapıyorsun. Seni bu arada videoya çekiyorum. Haberin olsun. <laughs>
Tamam.
Ispanaklar da güzel büyümüş.
Evet.
Bu da benim oğlan. Hava güneşli bugün. Hasat zamanı. <laughs>
Bugün ıspanak hasatı.
Evet. Efendim oğlum. Tamam. Efendim oğlum. Efendim. Tamam.
Ne ne?
Tamam, araba vereceğim sana. Bu arada güzel bir video ile karşınıza çıkacağız. İki hafta sonra Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah. Hayırlısı.
Evet.
Hayırlısıyla.
Aynen öyle. Üzücü bir haber aldık Azerbaycan'dan. Uçak düşmüş. Bayağı bir üzücüydü. Hatta bizi bayağı etkiledi. O yüzden video çekip paylaşmak istemiyorduk. Ölenlere Allah'tan rahmet.
Kalanlara başsağlığı.
Hasta. Aynen, kalanlara başsağlığı.
Sabır.
Hasta olanlara aynen. Hasta olanlara da geçmiş olsun dileğimizi buradan iletiyoruz. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Hiçbir ülke için.
İnşallah. Allah kimseye yaşatmaz.
Amin. Çok ağır bir şeydi. Ben bayağı etkilendim.
Kim etkilenmez ki?
Aynen, çok kötüydü ya. Kaç kilo olur bu ıspanak? <laughs>
Bu ıspanak çok olur. Da şu komşulara da ecik ecik vereyim.
Evet.
Bir poşet getir de şeyden. Az az ol, az az.
Getireyim. Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim ki kanalımızda hiçbir reklam ya da işbirliği yoktur. Buyurunuz, şuraya mı koyayım? Şuraya. Ben seni çektiğim için dolduramayacağım.
Tamam.
Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Nice sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu, bereketli gününüz olsun inşallah. Yeni yıl uğur getirsin, sağlık getirsin. İnşallah hepimiz için.
<laughs> Allah herkese sağlıklı, huzurlu yıllar nasip etsin. Ne diyeyim başka?
Amin inşallah.
Allah acı göstermesin hiç kimseye.
Amin. Efendim oğlum. Tamam, sen orada arabalarınla oyna.
Ülkemize, milletimize
Amin.
sağlık versin, sıhhat versin.
Ha bu arada annem dizlerini yere koyuyor çünkü bu bunun bahçe elbisesi.
Evet.
<coughs>
Bu bahçe elbisesi kızım, bahçe elbisesi.
Evet.
Bu ıspanak güzel bir böreğe hak ediyor.
Yaparız.
Evet. Ispanak kilosuna bile yetişilmiyor.
Aynen, pazar çok pahalı artık. Bahçe olunca böyle güzel ekiyorsun.
Toprak oldu mu tamam değil.
Aynen.
Allah.
Şurada da maydanozlarımız var. Nanemiz vardı da o kurumuş.
O şimdi burada baharını açar.
Aynen. Tamam, dokunma oğlum.
Baharın çiçeği.
Tamam, dokunma ona. Yoruldun bayağı. <laughs>
Tam oturamıyorum ya.
Hı hı.
Oraya da mı sıçramış tohumlar?
Evet.
Bereketli olmuş.
Seyrek olur daha güzel oluyor.
<laughs> Aynen.
Da ben biraz sık etmişim.
Evet. En çok demiri kan azlığına çok iyi geliyor ıspanak. Demir eksikliğine.
Evet.
Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Sağlıklı ya. Allah kimseye dar da olmasın.
Amin. Küçük hasatçı. <laughs>
Oynamay. Yoruldum. Uy diye benim oğlum da yorulmuş.
Ya.
Uy. Şu irilerini de alayım da.
Efendim oğlum. Aferin sana. Gel şapkanı kaldırayım azıcık yukarıya. Arkadaşlar burada da ıspanağı temizliyoruz. Ispanağı temizleyelim. Devam ederiz videoya.